Arkadaşlar burası tabii ki yine Rize Pazar, çok meşhur Zilkale yolu üzerinde bir yerde konakladık. Biraz böyle çekim yapalım diye. Sabah yine erken, kimsenin olmadığı bir saatlerde geliyoruz. Çekimimiz rahat olsun diye. Şöyle ben şimdi bu şekilde size göstermeye çalışıyorum. Burası bir köprü, taş köprü. Gerçekten çok sağlam yapılmış bir taş köprü. Şöyle göstereyim. Bu taraftan büyük bir dere akıyor. Çok nefis bir dere. Burada kanyon falan da yapılıyor. O şekilde. Şimdi buradan geçenler var. Onları almaya. Evet. Şu köprüden, hani derler ya köprüden geçti <laughs> gelin diye. Çok nefis bir yerdir burası. Gerçekten çok güzel. Sabah ama yine gelenlerimiz de var. Pardon, buyurun efendim. Bir mahsur yoksa çekmek istiyorum. Pardon size.
Merhaba.
Evet, bunlar da yerli turistlerimiz.
Hello.
Evet, yine ben çekeyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, tabii ki başı sonu olmayan bir dere ama çekebildiğimiz kadar çekmeye çalışıyorum. Şöyle. Evet. Gerçekten güzel bir yer. Hep diyorum, kendi memleketimi bile seyretmeye doyamıyorum. Evet arkadaşlar. Başka Zilkale'ye çıkıyoruz. Şu saatten sonra Zilkale'ye çıkacağız. İnşallah çektiğim kişilerde sorun yaratmaz. Evet. Merhabalar. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.